Yapmak istemiyorum.
Başka?
Evet, kupa hedefinde de dediğim gibi biz kupada da eğer final sonsa, hani finale kadar gidiliyorsa biz de bunu sonuna kadar zorlayacağız, deneyeceğiz. Dediğim gibi iyi bir takımımız var. İnşallah takviyelerle daha da iyi hale geleceğiz. Rekabeti arttıracak arkadaşlarımızı kazandırabilirsek, dediğim gibi iki kulvarda da iddialı olmak istiyoruz. Şimdi tamamen konsantrasyonumuz pazartesi oynayacağımız zorlu Konyaspor için olacak. O maça iyi hazırlanmamız gerekiyor. Çok ciddi bir rakip, iyi bir rakibe deplasman oynayacağız. Dediğim gibi bugünün galibiyetin mutluluğunu yaşayacağız. Bu galibiyet bizim özgüven açımızdan çok önemli, çok değerli. Bunu cebimize koyacağız ve bundan sonraki lig maçlarında da inşallah galibiyetlerle bu oyunumuzu, bu mücadelemizi inşallah süslendireceğiz.
Başka sorusu Atilla Huk.
Hocam Malkoç'la ilgili son durum nedir? Sakatlanıp çıktı.
Ya Malcuit, şimdi tabii Malcuit böyle bir durum var. Biliyorsunuz geçen sene Napoli'de çok süre almadı. Sonra sezon başı bizimle geçirmedi. Biz de bu arada performansını çıkarmak için özel antrenmanlarla biraz yukarıya çekmeye çalıştık. Bir bek için de gerçekten çok gayretli oynuyor. Bazen çok fazla çıkıyor. Biraz kendini kontrol etmesi gerektiğinde uyarıyorum. Çünkü zaman zaman adalelerinde bir problem oluyor ama sağ olsun bizi yalnız bırakmamak için, takım arkadaşlarını yalnız bırakmamak için sorumlu kalıyor. Dediğim gibi çok fazla koşu mesafesi, çok fazla koşu sprinti, çok fazla hücuma çıktığından zaman zaman ister istemez bu tür adele problemler oluyor ama sanmıyorum ciddi bir şey olduğunu. İnşallah en yakın zamanda yine takım antrenmanlarına katılır. Şimdi Fırat Can biliyorsunuz normalde mevkisi kenar oyuncusu, kanat oyuncusu. Bek'te tabii ki çok maç tecrübesi olmadığı için biraz açıkçası bugün zaman zaman problemler yaşadı ama belki de antrenmanlarda en iyi çalışan oyuncularımızdan bir tanesi. Belki çok fazla Fırat Can'a süre veremedik ama antrenmanlarda sürekli az evvel de söylediğim gibi iyi çalışıp kendini hazır tutan ve bu fırsatı bekleyen bir kardeşimiz. İnşallah o da önümüzdeki maçlarda bu çalışmasıyla bunun karşılığını alır. Transfer konusunda evet, bazı mevkilere transfer yapmaya çalışıyoruz. Bazı oyuncularla bayağı bir yol aldık.
Belki bu Konya maçı öncesi bir veya iki tane oyuncu aramıza katabiliriz. Burada Emre Bey'le ve başkanımız yönetimimizle birlikte çok ciddi araştırmalar yapıyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi devre arası transferleri çok kolay olmuyor. Biz de buraya gerçekten bize katkı sağlayacak oyuncu kazandırmak istiyoruz. Bu çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda sonuç alırız. O mevkide açıkçası öyle bir arayışımız yok. Ali Sowe'la ilgili bana göre Süper Lig'in en iyi santrforlarından birisi. Çok gayretli. Sırf ben santrforu golle ölçmüyorum. Tabii ki santrfor her zaman golle değerlendirilir ama Ali Sowe bir takım için, bizim için top tutması, asist yapması, mücadele etmesi de bir o kadar önemli. Evet, bazı pozisyonlarda maalesef biraz şanssız, son vuruşlarda biraz şans da yanında olmadı ama biz Ali Sowe'u ben özellikle Bulgaristan'da Sofya döneminden beri tanıyorum, takip ediyorum ve daha önce Hatay'da da istediğim bir oyuncuydu. Çok beğendiğim bir oyuncu. Evet, bir tane santrfor kazandırmak istiyoruz ama Ali Sowe'un yerine değil, Ali Sowe'la beraber rekabete girebilecek, zaman zaman rotasyonda kullanabileceğimiz, zaman zaman ikinci santrfor olarak belki oynatabileceğimiz bir santrfor arayışımız devam ediyor. Dediğim gibi şu an ofansif anlamda biraz eksiklerimiz var ama aynı zamanda bazı mevkilerde savunmada da işte alternatif oyuncumuz, mesela bugün kulübemizde stoperimiz yoktu. Çünkü Nihat'ın sakatlığı sonrası kulübümüzde tek stoperimiz Arda'ydı. O da bugün 16 yaşına girdi. İlk defa onu bugün kadroya alabildik. Açıkçası orada da işte alternatif oyuncular takımımızda işte sayısal anlamda sıkıntı yaşadığımız zaman problem yaşamamak için oralara da oyuncu bakıyoruz.